Değerli izleyenler, konuyla ilgili ayrıntıları alacağız. Cumhuriyet Gazetesi spor yazarı Arif Kızılyalın telefon hattımızda. Sayın Kızılyalın, yayınımıza hoş geldiniz efendim. İyi sabahlar.
Hoş bulduk, iyi akşamlar diliyorum, iyi sabahlar.
Evet,
Gerçekten sıra dışı bir gece yaşadık.
evet, sıra dışı bir gece yaşadık. Özellikle de dünyanın bu kadar birliğe ihtiyacı olduğu, pandemi süreciyle uğraştığı, neredeyse bütün insanların aynı masa etrafında oturmak zorunda olduğu bir dönemde futbolda hem de birazcık insanların moral bulacağı bu spor olayında böyle bir olay yaşandı. Bunu nasıl okumak gerekir? Maç ertelendi. Neler olacak? Bununla birlikte maç oynanacak ama Başakşehir'e bir ceza da gelebilir mi? Buyurun, sözü size bırakıyorum.
Öncelikle hani yıllar yılı Başakşehir'e mesafeli bir spor yazarı olmama rağmen eğer Başakşehir'e ceza gelirse bunun en ön safında mücadelede ben yer alırım. Çünkü Başakşehir burada pürüpak. Hiçbir suçu yok. Dünyanın en çirkin davranışlarından biri olan ırkçılığa maruz kaldılar. Ve özellikle Demba Ba, altını çiziyorum, Pong, Okan Hoca, Göksel Gümüşdağ, Mustafa Eröğüt ve ırkçı saldırıya maruz kalan Pierre Webo'nun dik duruşu Başakşehir'in Avrupa'da ve Türkiye'de hiç yaratmadığı kadar bir etki yaratmasına neden oldu.
Hı hı.
Irkçılığa karşı mücadelede büyük bir etki yarattı. Bakın son yılların en büyük etkisini yarattı. Hani dönem dönem İngiltere Ligi'nde, Fransa'da, orada burada, hatta Türkiye'de ırkçı söylemlere, eylemlere şey oluyoruz, tanık oluyoruz.
Hı hı.
Amerika'da tanık oluyoruz. Ve çeşitli tepkiler veriliyor. Ama bu Başakşehir'in dün akşam ortaya koyduğu tepki bence son yılların en komple, en organize, en akılcı tepkisi. Burada tekrar altını çiziyorum. Başakşehir Kulübü Başkanı Sayın Göksel Gümüşdağ, CEO'ları Mustafa Eröğüt krizi çok iyi yönettiler. Ama ilk andan itibaren Türkiye arkalarında durdu. Kulüpler ayağa kalktı, siyasetçiler ayağa kalktı, belediye başkanları ayağa kalktı. Türk kamuoyu ayağa kalktı, sosyal medya ayağa kalktı ve iş bu noktaya geldi. Yoksa hani siz ırkçılık nedeniyle bir maç duruyor, bir takım sahaya çıkmıyor, çeşitli yansımaları olurdu. Ama UEFA hemen gece yarısı toplanıp eğer hakem dörtlüsünü değiştiriyorsa ve maçın kaldığı yerden ertesi gün aynen oynanmasını kararlaştırıyorsa bu gerçekten bir diplomasi zaferidir. Burada Futbol Federasyonu biraz geride kaldı. Çünkü Federasyon Başkanı'nın ilk açıklaması hatırlarsınız. Hani haklıyken haksız duruma düşmeyelim. Tabii Türkiye'de de bir şakşakçı medya var.
Hı hı.
Şakşakçı medya da onların peşinden gitti. Özellikle yayıncı kuruluşu kastediyorum burada. Haklıyken haksız duruma düşmeyelim. Ya hayır, düşelim. Eğer bizim futbolcumuza ırkçı saldırı varsa biz o maça çıkmayalım. Gerekirse kupalardan atılalım. Bakın altını da net açık çiziyorum. Ve burada Başakşehir Türkiye Futbol Federasyonu'nu da kurtardı. Türkiye'yi de kurtardı. Özellikle ben Demba Ba'nın ilk olay anından itibaren yaptığı isyana, ortaya koyduğu tepkiye hayran kaldım. Ekranımız başında, işte sosyal medya başında Demba Ba'nın duruşunu, dik duruşunu izledik. Gerçekten büyük başarı. Burada tekrar altını çiziyorum. Futbol Federasyonu ilk etapta sınıfta kalmıştı. Nihat Özdemir diyemez yani. Kendi Türk takımı, Türk şampiyonu ırkçı saldırıya maruz kalıyorsa haklıyken haksız duruma düşmeyelim, çocuklar çıksın oynasın. Yok öyle bir dava.
Hı hı.
Allah'tan Servet Yardımcı, ikinci başkan, TFF ikinci başkanı o devreye giriyor ve Başakşehir'in arkasında duruyor. UEFA ile ilişkileri sağlıyor ve Türkiye'nin, Başakşehir'in, Demba Ba'nın, Webo'nun haklılığını ortaya koyuyor. Ben burada sevgili Servet Yardımcı'yı, Sayın Servet Yardımcı ikinci başkan ayrı bir yere koymak istiyorum. Onun dışında hakeme bakıyoruz. Hakem sabıkalı. Hakemin son maçı aslında. Çünkü FIFA listesinden silinmiş Romanya'da.
Hı hı. Evet.
Silinen hakemlere böyle idareten bir veda maçı veriyorlar. O veda maçı da yani hani tüy dikti derler ya amiyane tabirle. Resmen tüy dikti. Ve hakemin geçmişinde haksız bir lüks araba satın alması var. Olmayan bir parayla. Bu olay sonrası hakemin isyanı var. İntihara kalkışmış. Yani Romanya'da da tartışılan bir hakem. Sabıkası kabarık bir hakem. Ve orada şöyle tırnak içinde söylüyorum, geri çevirmeye çalışmış olayı. Hani biz Rumence'de o ifadeyi kullanmak istemiyorum. Neyle başlayan ifadeyi. Biz onu hani siyah insanlar veya ayırt etmek için hani belirtiç sıfat olarak kullanırız falan demiş. Ama tabii sonuçta bu Demba Ba'lar, Webo'lar eğitimli insanlar ve bu konuda çok hassaslar doğal olarak ve hayır diyorlar. İşi bu noktaya taşıyorlar.
Evet.
Tabii şimdi iki yüzlü de olmamamız lazım. Irkçılığa nasıl hep beraber durduk. Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, Sayın Ekrem İmamoğlu, ilçe belediye başkanları, Sayın Bakanımız Kasapoğlu, herkes, Fatih Terim, işte ne bileyim Caner Erkin Fenerbahçeli, Beşiktaş tüm takım olarak, Trabzon tüm takım olarak bu işin arkasında duruyor. Ama gelin bu işi tamamen Türkiye'den kazıyalım. Mesela televizyon yorumcularımız çıkıp Afrikalı bir futbolcuyu tanımlarken bu ülkesinde timsah eti yiyordu demesin bundan sonra. Taraftarlarımız muz göstermesin siyah oyunculara, Afro Amerikalı oyunculara ya da. Yani biz bunları da gelin kazıyalım. Hatta Türkiye'den şunu da kazıyalım. Kürt, Laz, Çerkez gibi eklist ifadeleri gelin kazıyalım.
Irkçı ifade taşımasın. Çünkü biz eğer bir tarafta bunu yapar, öbür tarafta tribünlerde, X tribünde Kürtler dışarı diye bağırırsak bu sefer iki yüzlü oluruz. Çok derin bir konudur. Ben burada Başakşehir'e, Başakşehir'in arkasında duran tüm Türkiye'yi, bakın parti farkı gözetmiyorum. Milliyetçi Hareket Partisi bile dün akşam bu konuya tepki koyuyorsa ben hepsini alnından öpüyorum.
Evet. Sayın Kızılyalın, aslında cümlenize başlarken çok önemli bir noktadan bahsettiniz. Yani bugüne kadar Başakşehir'e çok da böyle mesafeli duran bir yazar olarak dediniz, çok net.
Evet.
Ama öyle bir noktada birleştik ki hatta bunu dünyada bu kadar etkili olmasının sebebi de yine bizim aynı anda aynı refleksi vermemiz. Hani biraz önce işte tekrar hani suçluyken haklıyken suçlu duruma düşmeyelim, işte sahaya çıkalım.
Evet.
Bazen dik durmak gerekir. Bazen üzerinize insanlar geldiğinde siz sessiz kalıp susarsanız bu sizin acziniz gibi görülebilir.
Kesinlikle.
Halbuki dik durduğunuzda, haklı olduğunuz savaşta mücadele ettiğinizde sonuçlar ortada. Arkanızda zaten bütün Türkiye duruyor.
Bütün Türkiye var. Bütün Türkiye var.
Bu aslında çok da güzel bir örnek oldu. Şu günlerde gerekli bir örnek oldu sanıyorum. Hani siyasetin bu kadar bir arada olması, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan muhalefet liderlerine kadar hiç fark etmiyor. Fenerbahçelisi, Beşiktaşlısı, Galatasaraylısı yapılan insanlık onuruna saygısızlıktı ve bunun için birlik olmak hakikaten Türkiye adına da çok onur verici diye düşünüyorum. Siz de dile getirdiniz zaten.
Vallahi çok güzel özetlediniz. Çok da net cümlelerle ifade ettiniz. Gerçekten bir araya gelmeye ihtiyacımız vardı. Ve ilk dakikalarda Sayın Ekrem İmamoğlu attı ki bu toplumsal sosyal olaylarda refleksi çok iyi Ekrem Başkan'ın.
Hı hı.
Hemen arkasından Kemal Kılıçdaroğlu geldi. Hemen arkasından Recep Tayyip Erdoğan çok güzel bir metin yazmış.
Evet.
İYİ Parti bir taraftan devreye girerken Milliyetçi Hareket Partisi, bakın MHP'nin bu konuda görüş belirtmesi benim için çok kıymetlidir. Çok çok kıymetlidir. Onlar devreye girdi. Keza dediğiniz gibi hani sahada birbirini yiyen Galatasaray, Fener, Beşiktaş, Trabzon dörtlüsü hemen Başakşehir'in arkasında durdu. Size şöyle söyleyeyim, Paris'te de sürekli telefon bağlantısı halindeydik gece yarısı. Sayın Göksel Gümüşdağ'ın cep telefonunun mesaj kutusu hani dolmuş patlamış Türkiye'nin her kesiminden.
Hı hı.
Azerbaycan'dan dik durun arkanızdayız türünde mesajlar gelmiş Sayın Göksel Gümüşdağ. Hani Allah var, bakın Göksel Gümüşdağ da Futbol Federasyonu'nun gösteremediği dirayeti gösterdi. Tekrar altını çiziyorum. Bakın Göksel Gümüşdağ bu ülkede benim kadar eleştiren bir spor yazarı yoktur. Ama helal hoş olsun dün akşamki tavrıyla hani o geçmişe yönelik bütün Defolarını sildi attı. Çünkü Türkiye'nin gururunu Paris'in Parc des Princes stadında korudu. Irkçılığa karşı dik durdu. Helali hoş olsun.
Sayın Kızılyalın, size de teşekkür ediyorum. Çünkü aslında bize bir kere daha şunu vurguladınız. Hata bir tavır davranıştır. Hata bir kişi olamaz. Kişiler bazı davranışlarında hata yapar ama bazen öyle güzel davranışlar sergiler ki siz de biraz önce söylediniz. Seversiniz, sevmezsiniz, adalet, hak ve doğruluk duygusu minvalinde bunu da hakikaten onure etmek gerekir.
Kesinlikle.
Paris Saint-Germain'den bir açıklama var mı? Bu da çok önemli. O oyuncuların yani tekrar maça çıkarız. Oradan da bir açıklama bekliyoruz. Çünkü benim aklıma Mario Balotelli'ydi sanıyorum. O olay da geldi.
Evet.
Yani çok ciddi sıkıntılar var bununla ilgili. Belki dünyada bu sıkıntı var ama biz kendi içimizden mesulsek dediğinize tekrar katılıyorum. Bir kez daha dile getirelim. Kürdü, Lazı, Çerkezi, Ermenisi, Sünnisi ne olursa olsun Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı kimliği taşıyorsa ne olursa olsun soyu, bağlı olduğu hiç fark etmez. Herkes eşit haklara yasa önünde sahiptir. Dediğiniz de çok doğru. Bu belki de bir birlik çağrısı olacak ülke için. Çünkü burada doğuyorsak Türk oluyoruz. Biraz yukarıda doğursak Yunanistan, sınırlar değişmiş olsa Yunan olacaktık. Biraz ülkenin aşağısına kuzeye indiğimizde baktığımızda farklı bir yer olacaktık. Güneye indiğimizde Suriye'de doğabilirdik. Yani coğrafya kaderdir ama insan olmak çok ayrı bir kavramdır. Bunu bir ırka, milliyete bağlamak da gerekli değildir. Bir de son olarak sormak isterim.
Tabii.
Şimdi bir ceza alırsa Başakşehir, buna tepkimiz ne olacak?
Evet.
Tepkimiz diyorum çünkü artık neredeyse bu dünyada ırkçılığa karşı bir dava oldu.
Evet.
Ne olacak? Bir ceza alır mı? Oradan bir açıklama gelir mi? Ve ne zaman olur bu açıklama? Yani maç oynandıktan sonra bir ceza gelme durumu söz konusu olabilir mi? Bizim nasıl durmamız gerekir ki gidişatı etkileyebilir mi bu tavrımız?
Şimdi şöyle, kurallara göre maç yarıda kaldığı ve Başakşehir'in çıkmak istemediği sabit olduğu için UEFA bir dosya açacaktır ama ırkçılık gibi hassas bir konu olduğu için üzerine fazla gitmeyecektir.
Hı hı.
Velev ki gitti. İşte o zaman siz çok gençsiniz, yaşınız yetmez, hatırlamayabilirsiniz.
Hı hı.
Ama 50'li 60'lı yaşlardaki spor severler çok iyi hatırlar. Galatasaray Neuchâtel 5 atmıştı. Sonra hakemin başı ufacık bir çizildi diye Galatasaray'ı hükmen yenik ilan ediyorlardı. Orada Fenerbahçe Başkanı dönemin Ali Şen devreye girdi. Bakın Galatasaray için Ali Şen devreye girdi.
Hı hı.
Bütün Türkiye ayağa kalktı. Almanlar devreye girdi. Fransızlar devreye girdi. Ve Galatasaray hükmen yenilgiden kurtulup o saha olayları nedeniyle büyük bir haksızlığa uğramaktan son anda sıyrıldı.
Hı hı.
Eğer Başakşehir'deki velev ki açmazlar ama hani açarlarsa ben Türkiye'deki tüm spor hukukçularının, tüm lobi sahibi işte Sayın Ali Koç olsun, Sayın Galatasaray'da Adnan Polatlar olsun, Beşiktaş'ta Ahmet Nur Çebiler olsun, yine Sayın Rahmi Koçlar olsun, tüm güçleriyle devreye gireceklerini ve altını şöyle çizeyim, Başakşehir'imizi Artık o bizim takımımızdır. Başakşehir'imizi en iyi şekilde savunacağımızı düşünüyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz. Artık bu bir noktada hakikaten ırkçılıkla mücadele noktasına geldi. Dünyanın ırkçılıkla mücadelesi davası haline dönüşebilir. Ceza alması durumunda da diyorsunuz ki sonuna kadar arkasındayız ki olmamız da gerekir.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ediyoruz efendim açıklamalarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Saygılar, sevgiler.
Teşekkürler, iyi günler.
İyi.